Oğuz Gonzuk, Mödi Mehver, Öl Ramazan'dan. Önce görün bir bölümden dik diyeceğim. Bir bölümden dik diyeyim ben de yiyeyim de olsun. Ve telefonu dirmeye baktık demeyi. Ara gitti bu telefon. Arvat gelip benden kabak telefonu tapsa, ben miydi mesela Mart ayda gelmemiş, Arvat benden ayrılıp geçse. Ben ne niye Mart ayında? Allah. Yok test telefonu tapmalıyam ben. Ay haritasın ay telefon. Hmm, <laughs> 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 Seher asılıp. <laughs> Ay mala gel eve daha dün gel evinde meydül serece yorda az oynan suyun içinde ayakların rematizm olacak kime güvenir ben göz ama ay Allah Hey mama gene Ana bu yumurtanı içinden düzen çıkarda bilsin sen yemek vereceğim Emeği evet, seçin mı? Ne olur A! Öbür öz-özü dur, yaxşı olacaq. Məndə uldan da axacaq. Gəgə, üstümdə sənin üzü bu təsiri yoxdur. Gəgə, gəl mə bir az öz-özü durdu. Gəgə, gəl mə. Gəgə, yıxılır. Gəgə, yıxılır. Gəgə, yıxılır. Sənin mən əlinin ətin